Bugün anlamak için iki kere bakmanız gereken sıra dışı ve göz kamaştırıcı fotoğraflardan bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden ilginç fotoğraflardan oluşan videomuza geçelim. Paralel evrende bunlar elbette gerçekleşiyor. Ancak bu fotoğraf gerçek hayatta çekilmiş. Doğru anda doğru açıdan çekilen fotoğraf gören herkesi şaşırtıyor. Karada, suda ve havada ilerleyen küçük teknede sıra. Fotoğraftaki gibi berrak ve tertemiz suda yüzmek ister miydiniz? Manchester'da bir şirketin koridorundaki zemine yapılan illüzyon görenleri şaşırtıyor. İlginç zemin insanların çok çok daha dikkatli yürümesine sebep oluyor. İnsanların koridorda koşturmacasından bunalan şirket çözümü bu şekilde bulmuş. Zemin için yaklaşık dört yüz tane fayans kullanılmış. Peki sizce şirket tasarladığı bu koridorla insanların koşturmasını engellemiş olabilir mi? Bir başka paralel evrenden görüntüler. Mutsuz, üzgün köpek başlı insan yolcu. Peki siz daha önce toplu taşımada böylesine garip bir yolcuyla karşılaşmış mıydınız? N B A maçından çekilmiş bu fotoğrafı anlamak için fotoğrafa birkaç kez bakabilirsiniz. Beyaz saçlı hakemin kafasıyla basketbolcu doğru açıyla çekilince ortaya bu kafa karıştırıcı fotoğraf çıkmış. Duvardaki fotoğrafta yer alan adam sanki gerçekten varmış gibi görünmüyor mu? Tıpkı kameraya poz veren ailesi gibi ayakta durup onlara sarılıyor. Geçen yazın modası fışkıran su giymekmiş. Yine gözün kamaşmasına sebep olacak bir fotoğraf karşınızda. Anlamak için birkaç kez bakmanız gereken bir diğer fotoğrafta sıra. Peki sizce bu fotoğrafın sırrı ne? Köpeklerin de güneş tanrısı vardır. Hem de onları kuyruklarında saklarlar. Tıpkı bu fotoğraftaki köpek gibi. Gelin şimdi de rotamızı buz hokeyi maçına çevirelim. Peki sizce buz hokeyi oynamak için illa kafaya gerek var mı? Fotoğrafa bakınca pek de gerekli görünmüyor, öyle değil mi?
Sizce bu fotoğraf G T A'dan bir sahne mi yoksa gerçekte çekilmiş bir fotoğraf mı? Eğer G T A diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu fotoğraf gerçek hayatta çekilmiş. Çok başarılı, öyle değil mi? Sırada müthiş bir zamanlamayla çekilmiş etkileyici bir resim var. File atılan suyun da file benzemesi sizce de ilginç bir tesadüf değil mi? Bu adam insan gibi davranan bir uzaylı gibi görünüyor, öyle değil mi? Fotoğrafı anlayabildiyseniz yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın. Yine kafanızı karıştıracak bir fotoğrafla videomuza devam ediyoruz. Fotoğraf Benjamin Button'ın tuhaf hikayesinin alternatif versiyonu olabilir. Çizim gibi duran bu çantaların gerçek olduğunu söylesek bize inanır mıydınız? Eğer inanmıyorsanız çantaları biraz daha inceleyin. Başka biri en iyi açıcı seçtiğinde ortaya bu komik fotoğraf çıkmış. Sanki kadının zebra bacakları var gibi duruyor. Baba ve oğlu formalarıyla televizyonun önünde kameraya poz veriyorlar. Tam o andaysa televizyon ekranındaki basketbolcu genci öpüyormuş gibi çıkmış. Doğru zamanda deklanşöre basan kişi bu ilginç fotoğrafın ortaya çıkmasına sebep olmuş. Hemen korkmayın, kılıç gerçekten kadının içinden geçmiyor. Gerçeği anlamak için fotoğrafa bir kez daha bakın. Peki bu fotoğrafa ne demeli? Poşetin içindeki kedinin vücudu çok kaslı gibi çıkmamış mı? Siz de bu fotoğrafa ilk baktığınızda ne gördüğünüzü bize yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Göz kamaştırıcı iki kere bakılması gereken fotoğraflardan bahsetmeye devam ediyoruz. Sırada sandalyeye oturup telefonla konuşan bu genç adam var. Ama sizce de genç topuklu bot giymemiş mi? Yoksa topuk diye gördüğümüz şey sandalyenin bacakları mı? Güneş tam tepedeyken Hawaii sokakları video oyunlarındaki sokaklara benziyor. Yolda yürürken kendinizi bir oyunun içerisinde hissedebilirsiniz. Eski Amerikan başkanının konuşması sırasında ekranlara ilginç bir ayrıntı takılmış. Mavi tişörtlü adamın ilk fotoğrafta saçı varken diğer fotoğrafta gerçek, komik bir şekilde ortaya çıkmış.
Düşündüğünüz gibi öğretmenin pantolonu ıslak değil, sadece sınıftaki sıraların cam masaya yansıması. Bu lezzetli duran çikolatalı kruvasanlarsa küçük tembel hayvanlara benziyorlar. Sizin de resme ilk baktığınızda kafanızda tembel hayvanlar canlanmadı mı? Yanardağ dumanının gökyüzünde oluşturduğu korkunç figür sizce de çok gerçekçi durmuyor mu? Sanki başka bir evrenden birileri dünyamızı ziyarete gelmiş gibi. Sırada eğlenceli geçen bir rock konseri var. Biraz fotoğrafı inceleyince fotoğrafın bir pamuk tarlasından hasat zamanı çekildiğini anlıyorsunuz. Bu elektrik düğmeleri ise bir şeyden çok korkmuşa benziyor. Peki siz hiç günlük hayatınızda böylesine şaşırtıcı objelerle karşılaşıyor musunuz? Evin içindeki aydınlatmanın camdan dışarıya yansımasıysa sanki gökyüzünde U F O varmış gibi bir görüntü oluşturmuş. Çatısında küçük pencereleri olan bu evse yoldan geçen herkesi kısık gözleriyle izleyen bir insana benziyor. Peki siz bu pencereleri ve evi neye benzettiniz? Doğru zamanlamayla çekilmiş bir diğer fotoğraf. Hızlı hareket eden kedinin kafası sanki bir başka boyuttaymış gibi. Bu köpekse dünyanın en büyük köpek yavrusu. Kafası hala küçükken vücudu bakın ne kadar da büyümüş. Yoksa tüm bunlar sadece bir fotoğraf hilesi mi? Hayatınızda hiç iki başlı bir at görmüş müydünüz? Bu resimdeki at da zaten iki başlı değil, sadece fotoğraf açısı. Hayır, bu fotoğrafta gerçek bir insan buz tutmamış. Peki bir evin penceresinde oluşan bu insana benzeyen buz sizce de çok ürkütücü görünmüyor mu? Umarım bununla kimse geceleri karşılaşmaz. Sizce de fotoğrafta oluşan yüz birine çok benzemiyor mu? Biz Amerikan Başkanı Trump'a benzettik. Peki siz neye benzettiniz? Fotoğrafa ilk bakınca trende köpek kafalı bir insanın seyahat ettiğini görüyorsunuz. Köpek sizce de trendeki en heyecanlı yolcu değil mi? Cevaplarınızı ve aynı zamanda videomuzda bahsettiğimiz fotoğraflar hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.